Buyurun, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Siz birlikte misiniz?
Hayır, benim randevum on dörtteydi, geciktim. Yetişemedim, onun için geldim.
Ee, o zaman sizi dışarı alayım, hastadan, hastaların bitsin, yani randevunuz bittiği için.
Hayır ama ben köyden geldim, minibüsüm dışarıda, çok geç kaldım. Zaten randevu da almışım, geçmiş, bekleyemem.
Şimdi geçtiği için diğerlerinin randevusu saati şu anda mevcut. Onları randevuları sırayla aldıktan sonra size yardımcı olacağız.
Anlatamıyorum herhalde. Araba kapıda, ilçeye yetişmem lazım. Ve ama benden sonraki hastayı aldınız.
Ama şu anda randevulu hastam var zaten içeride.
Benden sonraki hastayı aldınız.
Hayır, onun randevusuydu hanımefendi.
Olabilir, benim randevum ondan da önce doktor hanım.
Ama siz randevunuzu kaçırmışsınız.
Olabilir ama almışım sonuçta.
Hayır, onun randevusu zamanında zamanında randevularımızı alalım, sonra yardımcı olmaya çalışacağım.
Hayır hayır doktor hanım, ben kabul etmiyorum. Benim vergimle orada oturup beni dışarı çıkaramazsınız.
Hanımefendi, hanımefendi çıkar mısınız?
Sıra benim. Hanımefendi çıkacak, ben muayene olacağım.
Hanımefendi, hanımefendi, han,
Hayır, hayır kabul etmiyorum. Benim randevum geçmiş olabilir ama sıra benimdi.
hanımefendinin hakkına da giriyorsunuz şu anda, hastamın hakkına.
Hayır hayır kabul etmiyorum.
Lütfen çıkar mısınız?
Anca oturun burada yiyin için, başka bir şey yok. Hayır kabul etmiyorum.
Hanımefendi lütfen çıkar mısınız?
Hayır, beni alacaksınız.
Hanımefendi.
Beni alacaksınız. Hanımefendi çıkacak. Çıkar mısınız? Sıra benim.
Ha, hanımefendi lütfen.
Hayır, doktor dövenler çok haklı. Bugün anladım bunu.
Ha, beyaz kod verelim o zaman.
Lütfen. Çıkar mısınız? Sıra benim. Minibüs kapıda bekliyor. Hastanenin ya. Ben yüz altmış kilometre yolu nasıl gideceğim? Yarım saat geç kaldım diye. Ne olacak yarım saatte?
Ha, Ali beyaz Beyaz kodu verdim hocam.
Boş oturmayı biliyorsunuz ama hastaya bakmayı bilmiyorsunuz.
Dışarı alabilir miyiz sizi?
Hayır hayır almıyorum. Hiç çıkmayacağım. Ben muayene olmadan bu odadan dışarı çıkmayacağım. Siz bilirsiniz. Ben randevumu almışım, yüz altmış kilometre öteden gelmişim yola, o kadar para vermişim, şimdi boş boş geri mi döneceğim?
Biz şu anda hanımefendiyi lütfen dışarı alabilir miyiz?
Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum. Siz hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Randevulu hastama bakmak istiyorum.
Hayır kabul etmiyorum. Hayır ben kabul etmiyorum. Ben muayene olacağım.
Tamam gel abla.
Ben, hayır sıra benim, hayır.
Tamam. Tamam bir dakika dışarıda konuşalım.
Hayır.
Gel abla bir sakin ol.
Hayır, doktor hanımla görüşeceğim ben.
Tamam gel abla.
İçeride yok alalım.
Ben muayene olacağım kardeşim, niye anlamıyorsun ya?
Tamam abla sakin ol.
Ben muayene olacağım, sadece muayene olmak istemiştim, sıram geçmiş.
Tamam abla gel. Yardımcı oluruz sana abla gel. Tamam.
Hayır hayır ben, ben hayır ben, ben muayene olacağım. Hayır.
Tamam, böyle buyurun oturun.
Hayır.
Sakinleşin. Yardımcı olalım biz size. Buyurun.